Merhabalar. Şimdi kemik suyu yapacağım. Ondan da çorbalarımızı yapacağız. Kemik suyumu böyle etli kemiklerle yapıyorum. Bir parça sirke. Aldığı kadar su koyuyoruz ve düdüklümüzün kapağını kapatıp altı saat kaynamaya bırakıyoruz. Bu kısık ateşte olacak. Açtığımızda göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bütün yağlar üste çıktığı için kavanozun hepsini dökmüyoruz. Bu yağ en üstte kaldığı için kavanozlara bölüştürüyorum. Kemik sularımızın kapaklarını iyicene kapatıyoruz ama asla ters çevirmiyoruz. Birazcık ılınacak, ondan sonra ters çevireceğiz. Yaklaşık bir saat kadar. Yoksa muhakkak sular akıyor ve elleriniz yanıyor. Kemik sularımız soğudu. Şöyle göstereyim, kapaklarda çekti. Bunlar artık kullanıma hazırlar. Ben buzdolabında tutuyorum. Her ihtimale karşı bir şey olmasın diye. Ama havalar soğuduğu zaman balkonda da durabiliyorlar. Bir şey olmuyor. Afiyet olsun.